Sözde Arap Baharı adıyla beraber yenilik veya açılım adı altındaki Arap İslam alemindeki akımlar inşallah bu Arap Baharı Ehl-i Beyt Baharı'na döner. Evet, hakikatte yaşanılan geleneksel İslam'a harp ilan ederek Müslüman toplumları Kur'an ve sünnet bağlarından koparıp ılımlı İslam adı altında batılı ideolojilerin kurbanı yapmaktır. Yine İslam dünyasından olmayan Sünni ve Alevi kavgasının varmış gibi gösterilmesi, bunun yerine ikame edilmek istenen İslam adındaki hurafe, ideolojik bidatlerden meydana gelmiş saplantılardır, sapıklıklardır. Aslında İslam dünyasında Sünni ve Şii kardeşliği vardır. Böyle bir kavga varmış gibi bir pencere açıp buradan içeri girmek isteyenler, İslam'da samimiyeti olmayan nasipsiz insanların işidir. Ehl-i Beyt diyeceksin, Müslüman kardeşliği diyeceksin ve hem de Kur'an ve sünnetin yaşanmadığı, Kur'an ve sünneti yok kabul etmeyi gaye edinmiş ideolojilerin adına ılımlı İslam diyerek büyük bir sapmanın ve saptırmanın içinde olacaksın. Bir Müslüman olmak değil, Müslüman adı altında Müslümanları deccalizmin kucağına sürükleyerek Hristiyan yapmak ve İslam'dan uzaklaştırmaktır. Peygamberimiz buyurdu ki, ben ahir zamanda en çok ümmetimin Deccal fitnesinden endişe ediyorum. Sahabe soruyor. Nedir Deccal fitnesi ya Resulallah? Ahir zamanda ümmetim bölük bölük Hristiyan olacak, Musevi olacak. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacak ve fakat kendini Müslüman zannedecek. Bir mescitte 1000 insan olacak, bunların içinden bir tanesi mümin olmayacak. İşte Deccal fitnesi bu. Teslisle akaidini saptırmış bir insan için o da kurtulmuştur ve de cennetliktir. Onun Allah'ı da bir, bizimki de birdir demek suretiyle tevhidin yerine teslisi hakim etmiş olursan o takdirde hadiste beyan edildiği gibi okun yaydan çıktığı gibi İslam'dan çıkmış olursun. Günümüzün en büyük tehdidi budur. Bu Deccal fitnesidir. Peygamberimiz Necran Hristiyanlarına Müslüman olun diye İslam'ı tebliğ etti. Biz de sizin gibi Müslümanız cevabını verdiler. Bunun üzerine peygamber hayır Müslüman değilsiniz üç sebepten dolayı. Şimdi ılımlılara diyorum ben. Domuz eti yiyorsunuz, bu peygamberin cevabı. İsa'ya Allah'ın oğlu diyorsunuz, haça tapıyorsunuz. Bunun üzerine bu ayeti kerimesi nazil oldu. Peygamber Efendimizin doğruluğu ve haklılığı Allah tarafından vahiy ile bildirildi. İslam aleminde yaşanan dinin adı İslam'dır. Libya'da, Suriye'de, Mısır'da, Suud'da yaşanan din İslam dinidir. Buralarda İslami mezheplerin ölçülerine göre ukubat, ticaret, aile ve de miras hukukları tamamen Kur'an ve sünnete göre mezhep imamların yorumlarıyla yaşanmaktadır. Bunun yerine kalkıp ukubat, aile, ticaret, miras, devlet hukukunu, insan haklarını getireceğiz adı altında bunları kaldırıp yerine demokrasiyi getirmek istek ve arzusu İslam'ın kendisi için tehdit olarak kabul ettiği eylem ve icraattır. Domuz etinin yaygınlaştırılması, zinanın serbest bırakılması, din dersi kitaplarından kelime-i şehadet ifadesinin den Muhammed Resulullah'ın çıkartılması, İbrahim dinler tabiri getirerek son peygamberin Hazreti İbrahim olduğunun beyan edilmesi, misyonerlik faaliyetlerinin serbest bırakılarak muharref olan dinlerin hak din olarak gösterilmesi, eski kiliselerin imar ile yenilenmesi, Dinler Bahçesi adı altında kilise, havra, caminin bir arada olması, Türkiye'de örneklerini saydığımız bu değişim hareketleri diğer İslam ülkelerinde farklı şekillerde yaşanmaktadır. Neticede İslam'dan uzaklaşan, bu uzaklaşmanın bedelini, itikadını ve kimliğini kaybederek ödeyen ülkeler ve halklar ortaya çıkmaktadır. Bugün Batı'nın İslam ülkeleri üzerindeki bu etkileri, kaynaklarını sömürge, ülkelerini demokrasi getiriyoruz gerekçesiyle işgal etme, halklarını Hristiyan yapma şeklinde tezahür etmektedir. Adı ne olursa olsun burada Allah Resulüne ait olan geleneğin, göreneğin topluma hakim olmuş örf ve adetlerin yerine tamamen Batı ideolojileri sonunda topluma ateist bir hale sürükleyecek olanın adına demokratik anlayışı ki onların adına demokratik anlayışıdır ki bunun bir manada adı İslam'la, Müslümanla savaşmaktır.
Orta Doğu Arap Baharı devrimi adı altında yapılan işlem bunlardan ibaret eylemler, icraatlardır. 2004 yılında Amerikan Hariciye Bakanı Colin Powell'ın başkanlığında İslam Devletleri Hariciye Bakanları toplantısı ile Afganistan, Irak'ta yapılan eylemler ve elde edilmek istenen insan hakları dıştan destekli çıkarma şeklinde olmuştur. Şimdi ise bunlar İslam devletlerinde ve halklarında yapılması gereken eylemler ve işler olacaktır. Buradan sonradır ki Tunus, Libya, Mısır, Suriye vesaire gibi ülkelerde insanlar eğitilmiş, Soros'un sermayesi tarafından finans edilmiş, sonra da Arap Baharı şeklinde ortaya çıkmış terör hareketleridir. Burada asıl maksat bu insanlara can, mal, namus, din ve vicdan özgürlüğü ve hakları getirmek değil, kullanılanların adına ajanlık faaliyeti yapmaktır. Türk siyasetinin bu manada kastı olmadığı muhakkaktır. Ancak onların projelerinin dışına çıkmak mümkün olmadığı için de ifade edilen bu sonuçtan kaçması son derece zor ve imkansız olacaktır. Ve onların empozesiyle İslam'ın yaşandığı bu ülkelerde laiklik rejimi olarak tavsiye edilmekte ve sistem önerilmektedir. Halbuki bu ülkelerde İslam sistem olarak yaşanmakta. Mesela Mısır'da, Tunus'ta, Suriye'de, Libya'da. Mesela Libya'da anayasanın 2. maddesinde, Suriye'de 3. maddesinde, Tunus'ta 1. maddesinde, Mısır'da 2. maddesinde. İslam'ı getireceğiz diyenler şimdi hangi gözle ve yürekle laikliği bu ülkelere dava ediyorlar? Buraya kadar aktardığımız Ehl-i Beyt yolunun terk edilmesi ve batıya kucak açılması ile dünyada İslam aleminde ve Türkiye'de bugün meydana gelen acı olaylardır.